Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tutkalsız boraksız slime yapacağız. Ee, bulaşık deterjanıyla istediğiniz bir bulaşık deterjanı olabilir. Evet. Ve tuzla. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu e, bayağı bir köpürtene kadar karıştıracağım. Videoyu durduralım o zaman. Ay niye başlattın? Evet arkadaşlar, şimdi e, bir de suyumuzdan ekleyeceğiz. Çekiyor musun?
Evet.
Tamam. Oo. Bu arada abim de beni çekiyor. Ee, arkadaşlar Fairy'yi ne kadar koyduysanız çok az da su koyuyorsunuz ama Fairy'nin miktarını geçmesin. Yani köpürtecek kadar. Ee, bu arada da arkadaşlar şey kalem e, kırmızı olduğu için turuncu yaptı. Şimdi ben bence biraz daha şey yapalım. Ay, nasıl çekiyorsun? Tamam ee, arkadaşlar şimdi biraz daha bence çekeyim. Hayır hayır, <laughs> ekranı büyütme. Hii, çok oldu o zaman. <laughs> Çok az. Birazcık battı. Beni çekme. Ay yemin et. Evet, şimdi ben de bunu iyice böyle köpürtene kadar karıştırıp geliyorum. Artık açıldı mı? Ee, arkadaşlar şimdi ben e, bunu karıştırdım ama e, şimdi bir şey söylemek istiyorum. E, hani öyle o kadar da dibine kadar değil. Ee, arkadaşlar şimdi e, bize hani bunun altında su kalıyor. O suyu yiyene kadar bunu böyle karıştırmamız lazım. Şu şekilde karıştırsak kolay oluyor. Bir de aslında böyle köpürmese evet kolay oluyor karıştırması ama altındakiler e, birazcık işte zor oluyor.
Başla.
E, şimdi evet. Çok azıcık tuz ekleyeceğiz. Şimdi bunu ben karıştırıp geliyorum. Evet. Ya döküldü. Evet arkadaşlar, rengi çok güzel oldu. Ama ben bunu birkaç gün bu şekilde bekleteceğim. Ve köpüklerini ölmesi lazım arkadaşlar. Yani köpükleri arkadaşlar patlayınca hepsi elimizde belki oynanabilir bir slime olabilir. Şu anki kıvamı bu yani. Evet. Bye bye.